Ne uyursun ne uyursun, bu uykuda ne bulursun?
Al eline Kur'an'ı, oku evimiz nurlansın. Evet sevgili arkadaşlar, Akyurt Belediyesi'nin Ramazan akşamlarının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde yine birbirinden keyifli etkinlikler ve gösterilerle karşınızda olacağız.
Evet Kuzeycim, hatırlarsın önceki bölümde güzel ilçemizin tarihi yerlerinden bahsetmiştik. Bugünse başka bir özelliğinden bahsedelim.
Aa, olur olur tabii ki. Harika bir fikir bu dedeciğim. Böylelikle izleyicilerimize güzel ilçemizde tanıtmış oluyoruz zaten.
Kesinlikle çocuğum. Örnek vermek gerekirse Akyurt ilçemiz yöresel lezzetleriyle de öne çıkar. Mesela vazgeçilmez düğün yemeğimizdir homaça. Benim de en sevdiğim yemektir.
Aa, evet evet, ben de höşmerim tatlısına bayılırım. Ne zaman özel bir misafirimiz gelse annem hemen höşmerim tatlısı yapar. Çok lezzetlidir.
Ah Kuzey ah, benim de canım çekti şimdi bak.
Ay dedeciğim. Bak konuyu kapatmadan evvel arkadaşlarımıza aynı zamanda Akyurt'umuzun köy somun ekmeği ve lezzetli armutundan da tatmalarını tavsiye ediyorum.
Aferin Kuzeyciğim. O zaman programımıza günün bilmecesiyle devam edelim. Nar tanesi, nur tanesi, kitapların bir tanesi.
Şimdi nar tanesi, nur tanesi, kitapların bir tanesi.
Hı hı.
Tabii ki kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim bu.
Evet Kuzeycim, ben de hemen bileceğini düşünmüştüm zaten. Kur'an-ı Kerim Rabbimiz tarafından vahiy yoluyla Peygamber Efendimiz'e gönderdiği kitaptır.
Peki vahiy nedir dedeciğim?
Rabbimizin Kur'an'ın ayet ve surelerini Peygamberimize bildirmesidir.
Aa, anlıyorum.
Aynı zamanda tüm İslam aleminin de rehberidir. Üstelik gönderilmesi tam 23 yıl sürmüştür. Kutsal kitaplarında sonuncusudur.
Çok teşekkürler verdiğin bilgiler için Ramazan dedeciğim. Çok sağ ol.
Madem kutsal kitabımızdan bahsettik, bunun üzerine ise günün ayetini ve hadisini söyleyelim Kuzeyciğim.
Olur dedeciğim, olur.
Günün ayeti şu. Araf suresi 31. ayet. Yani yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez.
O zaman ben de şimdi günün hadisini okuyorum. Yemeğin bereketi yemekten önce elleri, yemekten sonra elleri ve ağzı yıkamaktır.
Aynen öyle çocuğum. Peygamber Efendimizin bu hadisinden de anlaşılacağı gibi temizlik ve kişisel hijyen çok önemlidir.
Biliyorum dedeciğim, bilmez miyim? Hatta bu vesileyle şunu da söylemeden geçmeyelim. Arkadaşlar, elimizi sık sık bol sabunlu suyla yıkayalım.
Üstelik en az 20 saniye.
Aynen öyle dedeciğim, aynen öyle.
Aferin benim akıllı evladım. O zaman sırası gelmişken günün duasını da sen söyle bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bizi Kur'an-ı Kerim'i okuyanlardan, anlayanlardan, yaşayanlardan eyle. Amin.
Allah tüm dualarımızı kabul etsin. Evet, duamızı da ettiğimize göre sıra geldi günün oyununa.
Peki günün oyunu nedir dedeciğim?
Bugünün oyununun adı parmak güreşi.
Parmak güreşi.
Evet, üstelik oynamak için herhangi bir materyale de gerek yok. Parmak güreşi oyununu bilmeyen yoktur aslında. Bu oyunu oynamak için önce çocuğun eliyle kendi elini birbirine kenetlemelisin. Ancak baş parmaklar havada kalmalı. Burada amaç türlü çevikliklerle rakiplerin birbirinin baş parmağını kendi parmağı altına alabilmesidir. Bakalım kim kazanacak?
Evet dedeciğim, bakalım kim kazanacak?
Aynen öyle. Yine bunu tüm büyüklerinizle, kardeş ve arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Evet, ben en kısa zamanda evdekilerle oynayacağım bu oyunu.
Sıra geldi günün etkinliğine, tiyatrosuna. Bugün İbiş ile Efendi oyunu sizlerle birlikte olacak.
Dedeciğim, İbiş ile Efendi mi?
Evet, İbiş ile Efendi. Yani o da bir tür orta oyunudur Kuzey.
Aa, yani kavuklu ile Pişekar gibi mi?
Aynen öyle. Evet çocuklar, haydi o halde hepinize iyi seyirler.
Efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Efendim, benim bir uşağım var. Adı İbiş. Kendisi çok iyi, çok namuslu birisi ama biraz aklı gelgitli. Yani ondan ne zaman bir şey istesem hep yarım yamalak yapıyor. Mesela onu bugün alışverişe gönderdim. Gene yarısını almış, yarısını almamış. Ne zaman göndersem hep böyle yapıyor zaten. İşte gönderiyorum ekmek, zeytin, peynir istiyorum. Bir gün gidiyor ekmeği alıyor, peyniri unutuyor. Öbür gün peyniri alıyor, zeytini unutuyor. Bugün de gene aynısını yapmış. Çağırayım da siz de görün, tanışmış olursunuz. İbiş! İbiş! İbiş!
Geldim efendim, geldim efendim, geldim efendim.
Heh, gel bakalım, gel aman aman aman.
Buyurun, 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 buyurun.
Dur bakalım, dur dur dur.
Durdum efendim.
İbiş!
Buyurun.
Ben seni bugün nereye yolladım?
Pazara, markete.
Evet, güzel. Peki sen gene gitmişsin, yarısını almışsın, yarısını unutmuşsun.
He. Yahu ben dediğim gibi yani markete gittim. Sonra dediklerinizin yani yarısını unuttum.
Tabi unutursun yani. Ben senden bir sürü şey istedim.
He.
Bunları bir yere yazacaksın ki, not edeceksin ki aklından çıkmasın.
İyi de ben yazamam ki.
O neden?
Ben okuma yazma bilmiyorum.
Olur mu canım? Hiç bu devirde okuma yazma bilmemek olur mu?
Olmaz mı?
Olmaz tabii. Yani okuma yazmayı bilmeyen insan yarım insan demektir.
Ha. Efendim ya ben de okumayı çok isterdim ama yani çocukluğumdan beri çalışıyorum. Ne yapayım, hiç fırsat olmadı.
Sen de haklısın İbiş, sen de haklısın da. O zaman bak ne yapalım biliyor musun?
Heh.
Ben sana okumayı yazmayı öğreteyim, ister misin?
Aa, çok isterim efendim, çok isterim.
Ah, güzel. O zaman önce alfabeden başlayalım, tamam mı?
Alfabe.
Evet, alfabeden başlayacağız.
Ha. Alfabe ne efendim?
İşte alfabe A, B, C bunlar.
A, B, C, D. Ha.
İşte bunları öğreteceğim.
Tamam.
Ondan sonra yazmayı da öğreteceğim, tamam mı? Önce alfabeyi öğreneceksin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
O zaman bugün ilk dersimizde başlayalım, ister misin?
İsterim.
Tamam, güzel.
Heh.
O zaman alfabemizin ilk harfiyle başlayalım.
Evet.
A.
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 Ne bu kadar şaşırdınız efendim?
Şaşırmadım canım, A diyorum.
Ama siz A diyorsunuz, bir şeye çok şaşırdınız demek ki.
Hayır canım, ben şaşırdığım için A demiyorum.
Ne için?
Alfabenin ilk harfi olan A diyorum.
Ha, ilk harf A mı?
Evet, ilk harf A.
Ha, tamam.
Onu söylüyorum. Alfabenin ilk harfi A.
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 Evet.
He.
Geldik ikinci harfe.
Ha.
B de bakayım.
Ne diyeyim?
B.
Efendim ben öyle şeyler demem çok ayıp.
Oğlum canım, B desen.
Yahu olur böyle şey, anam babam çok kızar.
Yahu ya ben öyle demek istemiyorum. Yani alfabenin ikinci harfini söylüyorum sana. Alfabenin ikinci harfi B.
Ha öyle mi?
Öyle tabii.
Ha, B harfi.
B harfi.
Ha.
Tamam mı?
Hı.
Tamam. Sonra da C.
Ne?
C.
<laughs>
Ne oldu yahu, niye güldün?
<laughs> Yahu efendim, koskocaman adam C E diye oyun oynuyor.
He.
<laughs>
Yahu ben sana ya oyun mu oynuyorum ben sana, ne diyorum be adam?
Ne?
Ya ben burada alfabe öğretmeye çalışıyorum.
Ha.
C diyorum. Yani şimdi sıradaki harfimiz C. Üçüncü harf C.
Ha, üçüncü harf C.
Heh, C.
He, tamam.
Tamam mı?
Tamam.
C'yi de öğrendiğimize göre C'den sonraki harfimiz de Ç. Bu Ç böyle C gibi yazılıyor ama altında küçük bir çengel var.
Yani C'ye benziyor ama altında bir tane noktası var.
Yazımlarını da yarın öğretirim, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Anladın mı?
Anladım.
Sonra da D.
Ne diyeyim?
İşte D.
Ne diyeyim efendim?
Hayır, yani ben sana D diyorum.
Yahu ne diyorsunuz da ne diyeceğimi demiyorsunuz bana.
Alfabenin harfi D diyorum.
Alfabenin harfini bilsem derim yani, bilmiyorum.
Ya onu demiyorum. Alfabenin dördüncü harfi D.
Dördüncü harfi D.
Evet, alfabenin dördüncü harfi D.
Ha, D harfi.
D harfi.
He.
Anladın mı?
Başka?
Güzel. Ondan sonra da biraz hızlanalım artık.
Heh, tamam.
Sırasıyla E, F. F geliyor, evet.
Efe mi? Aa, ben çok severim o türküyü.
Neyi?
Harmandalı Efe.
Yok.
Okey. <laughs>
O değil, öyle değil canım. Yani sonraki harfler E, sonra da F.
E? Ha öyle.
Ha, öyle tabii.
Efe.
E, F, tamam mı?
Tamam.
Sonra da G.
Geldim efendim.
Hayır hayır, G diyorum.
Geldim.
Gel demiyorum, G diyorum.
Geldim.
Ya iyice dibime girdin ya, çekil şöyle. Ya alfabemizin sıradaki harfi G, G.
Ha. Ha G.
G. Gel değil yani.
Ha. Ha G. Tamam.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. G'den sonra ne geliyor?
Ne geliyor?
Yumuşak G.
He, yumuşak G.
Bak bunu yazarken göreceksin. Aynı G gibi ama üstünde böyle bir yumuşatma harfi var.
Yumuşatma. Tamam.
Evet, onu yazarken göstereceğim sana. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Yumuşak G.
Heh.
Sonra da H.
Heh. Ha.
H.
Heh.
H.
Ha.
H.
Ha.
H.
Ne?
H.
Anlamadım.
Harf H.
Harf. Ha harf.
Sonra, evet, sonraki harfimiz H.
Anladım. Ha.
Tamam mı?
Hı hı.
Sonra da Ö.
Ne oldu?
Ö.
Düşünüyorsunuz, harfimi hatırlayamadınız efendim.
Hayır hayır. Harf Ö.
Harf I.
Evet, harfi söylüyorum ben sana, harf Ö.
Ha. Ha, harfimiz I.
Evet.
Tamam.
Tamam mı?
Anladım.
Buraya kadar tamam değil mi?
Çok güzel.
Güzel. Sonra da İ.
Bence de çok iyi.
İşte ben de hayır canım, İ demiyorum, İ diyorum.
Tam ben de onu diyorum, çok iyi öğreniyorum. Az önce de çok güzel dediniz, şimdi çok iyi öğreniyorum.
<laughs> Hayır canım bak. <laughs> Yahu İ demiyorum, İ diyorum. Harfimiz İ, İ.
Ha, İ. İ harfi.
Evet, İ'nin İ'si.
Evet.
Bak yani İ derken ilk başta İ'yi kullanıyoruz, tamam mı?
Ha, tamam.
Sonra da J.
Ha. J.
J. Bu kolay.
Kolay.
Biraz hızlanalım mı?
Hadi.
Hadi bakalım o zaman sıra kaleme geldi. Kaleme.
Kaleme mi?
Kaleme.
Ya efendim ben daha okumayı çözmedim. Kaleme nasıl geçeyim, yazmaya nasıl geçeyim?
Hayır canım, sırası da söylüyorum. Biraz hızlanalım istedim. Üçünü birden söyledim. K, L, M.
K. Ha, üç tane harf var.
Ha. Üç tane harf var. K, L, M.
K, L, M, A, kuzu gibi. <laughs> M.
Evet. Bak harflerden şeyi üretmeye başladın. Ses üretmeye başladın.
<laughs> Aferin bana.
Aferin sana. Evet. Sonraki harfimiz ne?
Heh. Ne?
İşte sonraki harfimiz ne?
Ne bileyim efendim ben yani ne? Düşünüyorum.
Hayır, onu diyorum işte. Sonraki harfimiz ne?
Ben de bilmiyorum. Ben bilsem söylerim.
Yahu bunu nasıl söyleyeceğim ben sana? Sonraki harfimiz ne?
Ya bana niye soruyorsunuz, bilsem söylemez miyim? Ya ben cahil bir çocuğum.
Yahu be adam, ibiş bak beni dinle, beni delirtme.
He.
Sonraki harfimiz ne? Harf ne? Ne?
Ha, ne diye?
M, Ne.
Ha, ne diye bir harf var.
Evet, ne diye bir harf var.
He, ne güzel.
Tamam, buraya kadar tamam mı?
Tamam.
Tamam, çok güzel.
He.
Sonra da o.
Kim?
Harf o.
Şu mu?
Hayır canım, orada kimse yok. O diyorum, o.
O diyorsunuz da hangisini diyorsunuz? Kimse yok ki burada.
Ya harfi diyorum ben sana, harfi diyorum. Harf O.
Ha, O harfi.
O harfi.
He, güzel.
Tamam mı? Güzel. Sonra da Ö.
Aa, iyi misiniz efendim?
İyiyim, gayet iyiyim.
Ö dediniz.
Tamam işte harfi söylüyorum. Ö diyorum.
Ay, midenizde bir şey mi var?
Hayır canım, midemde bir şey yok yahu ibiş. Harfi söylüyorum burada, ben alfabeyi öğretmeye çalışıyorum. Hepsinden başka bir anlam çıkarıyorsun yahu.
Ha.
Ö diyorum, Ö. Yani harf Ö.
Ha, Ö.
Ö, güzel.
Tamam. Hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Sonra ya böyle biraz hızlanalım gene.
Evet.
Sonra da P, R, S.
Ne?
P, R, S.
Ya. <laughs>
Gene niye gülüyorsun be adam? <laughs> Ama <clears throat> nasıl?
İlahi efendim. Olur böyle şey. PRS değil o. Pırasadır, pırasa. Sonra oldu olacak lahanaya da lehene diyelim.
Yahu delirtme beni be adam. Yahu ben sana P, R, S yani harflerini söylüyorum burada, alfabeyi öğretmeye çalışıyorum.
Ha.
Hepsini anlamlara yükleyip duruyorsun.
He. He.
Önce P, sonra R, sonra da S.
He. Ra. S.
Heh, bu kadar.
Ha, tamam.
Sonra da Ş.
Ş.
Evet, S'den sonra Ş.
Ha. S'den sonra?
Onun gibi ama altında bir şey var onu. Onu da yazarken göstereceğim, tamam mı?
Tamam.
Aynı yazılıyor gibi. Sonra neye geldik?
Ne?
T.
Neye?
T.
Ha, bu harf çok mu uzakta efendim?
Hayır canım işte. <laughs> Yahu ya.
T'de ben gideyim alayım.
Ya hayır dur be adam dur. Hayır yahu. Harfimiz T.
T. Ha, harfimiz T.
Evet. Hı, bu kadar basit.
He, tamam.
Basit değil mi?
Basit basit, çok kolay.
Evet. Sonra da U.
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 U daha çok mu harf var?
<laughs> Hayır yahu. Harfimiz U.
Harfimiz U, anladım.
Evet, harfimiz U.
Tamam.
Sonra da Ü.
Ha, U'dan sonra Ü.
U'dan sonra Ü.
Ha, tamam anladım.
Tamam. Sonra da V.
Ü, V.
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 Tam onu diyorum ya. Ü'den sonra ne geliyor? Ü, V.
Ü'den sonra V.
Tamam ben de onu soruyorum. Ü, V ne?
Yahu V, V. Harf V.
He, V diye bir harf mi var?
He. V diye bir harf var. U, Ü, V.
Ha, he, güzel.
Güzel tabii.
Ha, V harfi.
Sona yaklaşıyoruz.
Ha.
Bak çok çabuk hallettik değil mi?
Evet evet, çok çabuk.
Sonra da Y.
Ne yiyeyim?
Hayır hayır.
Ay karnım çok aç efendim de orucumu bozarım.
Yahu Y demiyorum. Harfi söylüyorum. Harf Y.
Ha, harf Y.
Evet.
Ha, ne güzel, değişik değişik harfler var.
Evet bak onu da öğrendik. Geldik son harfe.
Ne?
O çok kolay.
Ha.
Z.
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 Ha, son harfimiz Z'ymiş.
Bak. Evet son harfimiz de Z.
<laughs> Bitti mi?
Bitti, bu kadar basit işte.
Aa, hepsini öğrendim.
Evet hepsini öğrendin. Yarın da bunların yazmasını öğreteceğim, tamam mı?
Tamamdır.
Sen şimdi bu öğrendiklerinin bir üstünden geç. Arada da o Efe türküsünü söyle. Tamam böyle oynuyor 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 söyle.
<laughs>
Tamam mı?
Tamamdır efendim, çok sağ olun.
Hadi bakalım tamam.
<laughs>
Hadi sen şimdi başla oyununa. Ben de gideyim şu alışveriş listesini bir daha kontrol edeyim. Aa gidiyordum ya. <laughs> İyi de biz neyi unuttuk?
Başka bir harf daha mı vardı?
Hayır canım, neyi unuttuk?
Neyi unuttuk ben? Bazı şeyleri almayı unuttum.
Yahu olur mu canım? Biz şimdi seninle son sözleri söylemeyi unuttuk.
Son sözleri.
Evet.
Ha, neymiş onlar?
Yahu gününüz güzel, akşamınız bereketli olsun.
Ha.
Ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Ha. Affola.
Evet çocuklar, İbiş ile Efendi oyunumuzu da izledik. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Nasıl buldun İbiş ile Efendi'yi?
Oh, bayıldım. Gerçekten de çok iyiymiş.
Değil mi, değil mi? Hem çok komik hem de çok eğitici bir oyundu.
Evet evet. A, B, C'yi baştan sona öğrenmiş olduk tekrardan.
Aynen öyle evladım. Evet. O halde sırada ne var çocuğum?
Sırada ise hikayemiz var dedeciğim, hikayemiz.
Bugünün hikayesini sen anlatmak ister misin?
Oh, çok isterim dedeciğim, çok isterim.
Hadi bakalım başla o halde.
Hikayemizin adı Kainatta Düzen. Yağmurlu bir sonbahar günü. Evlerinin çatısında kırılan kiremitlerin yerine yenisini almak için Mert'le babası dışarıya çıktılar. Hava çok yağmurluydu. Bu nedenle Mert'in yeni aldığı ayakkabılar çamurdan kirlenmeye başlamıştı. Bu durum canını çok sıktı. Zaten yağan yağmurdan da odasına sular sızmıştı. İçinden keşke hiç yağmur yağmasaydı. Ne kadar da güzel olurdu. Bu sıkıntıları hiç yaşamazdım dedi.
Yollarına devam ederken yüksek bir duvara tırmanmaya çalışan bir kedicik gördüler. Bahçenin diğer tarafına geçmeye çalışıyordu belli ki. Ama duvar çok yüksek ve kaygan olduğu için başaramıyordu. Mert kendi kendine keşke kedilerin de kuşlar gibi kanatları olsaydı. O zaman böyle zor durumlarda kalmazdı diye düşündü. <laughs> Kiremitleri aldıktan sonra Mert ve babası eve döndüler. Mert çok acıkmıştı. İştahla sofraya oturduğunda ise hayal kırıklığı yaşadı. Çünkü annesi sebze yemekleri yapmıştı. İçinden keşke sebze yemekleri hiç olmasa. Hep pizza, hamburger, çikolata gibi şeyler olsa ve hep onları yeseydik dedi. <laughs> Ama sofrada hoşuna giden bir şey daha vardı. O da meyve suyuydu. Bir bardak dolusu içtikten sonra tekrar istedi. Fakat evde başka meyve suyu kalmamıştı. Yine Mert kendi kendine keşke musluktan su yerine meyve suyu aksaydı dedi. O zaman hiç bitmezdi. İstediğim kadar içerdim dedi. Yemekten sonra oyuncaklarıyla oynamak için Mert odasına gitti. Bir süre sonra annesi gelip gece olduğunu, artık yatması gerektiğini söyledi. <laughs> Mert yine kendi kendine söylenmeye başlamıştı. Keşke hiç gece olmasaydı. Hep gündüz olsaydı. O zaman yatmak zorunda kalmazdım. <laughs> Annesinin ısrarı üzerine Mert yatağa girdi ve derin bir uykuya daldı. Rüyasında kocaman uçan bir balonun içindeydi. Yanındaysa daha önce hiç görmediği güler yüzlü, pembe yanaklı, tonton bir amca vardı. Beraber masmavi gökyüzünde yemyeşil kırları seyrederek uçuyorlardı. Mert çok mutluydu. Her şey o kadar güzeldi ki. İçlerini ısıtan güneş, masmavi bulutlar, yukarıdan minicik görünen ağaçlar. Ama eksik olan bir şey vardı. O da cıvıltılarıyla huzur veren kuşlardı. Mert merakla Tonton amcaya sordu. Amcacığım, buralarda hiç kuş yok mu? Tonton amca ona cevap verdi. Maalesef evladım. Buralarda kanatlı kediler geldikten sonra gökyüzünde hiç kuş kalmadı. Mert bu duruma çok üzüldü. Hem dinlenmek hem de karınlarını doyurmak için kasabaya indiler. Mert gördükleri karşısında şaşkınlığa uğradı. Bu kasabanın halkı ne kadar da şişmandı. Öyle ki neredeyse oturdukları yerden bile kalkamıyorlardı. Mert bu durumun nedenini Tonton amcaya sordu. Tonton amcası ona, Mertciğim, buralarda hiç sebze yetişmediği için insanlar hep pizza, makarna, hamburger gibi şeyler yiyorlar. Bundan dolayı da hem çok pişmanlar, hem çok şişmanlar, hem de çok güçsüzler dedi. Mert bu duruma da çok üzüldü ve serinlemek için çeşmenin yanına gitti. Elini yüzünü yıkadığında bir gariplik hissetti. Her yeri yapış yapıştı.
Çünkü burada çeşmelerden su yerine meyve suyu akıyordu. Bu durum Mert'i çok rahatsız etti. Hemen uçan balona binip yollarına devam ettiler. Biraz ilerledikten sonra yemyeşil çayırların yerini kurak toprakların aldığını gördüler. Merak edip aşağı indiler. Buralarda yeşil olan hiçbir şey yoktu ve topraklar kuruluktan adeta çatlamıştı. Gözlerini açmakta zorlanan bitkin düşmüş insanlar karşıladı onları. Mert hem bu kuraklığın hem de bu bitkin hallerinin nedenini sordu onlara. İçlerinden birisi, "Buralara hiç yağmur yağmadığı için bitkiler yeşermiyor, çiçekler açmıyor, sebzeler, meyveler hiç yetişmiyor" dedi. Ve devam etti. Hiç gece olmadığı için ise hava kararmıyor. Güneş ışığında uyumaksa çok zor oluyor. Bu nedenle böyle uykusuz ve bitkiniz dedi. Gördüklerinin rüya olduğunu anlayınca oh be rüyaymış diyerek çok mutlu oldu. Her şeyi bir sebebe göre ve düzene göre yaratan Allah'a bol bol şükretti. Bundan sonra da hiçbir zaman keşke şu şöyle olsaydı demedi.
<laughs> Ağzına sağlık evladım. Yine harika bir hikaye anlattın bizlere.
Teşekkür ederim dedeciğim. Birazcık uzundu ama anlamı çok derindi.
Aynen öyle çocuğum. Peki sırada ne var?
Tabii ki son olarak günün görevlerini vereceğiz arkadaşlara.
O halde ilk görev benden gelsin. Bir oyuncağını veya sevdiğin bir eşyanı ailenden biriyle paylaş.
Hı?
İkinci görev ise iftardan sonra büyüklerinden biri iftar duası etsin, sen de tekrarla. Eğer biliyorsan bu duayı sen yap.
Evet. Teşekkürler dedeciğim. Ve arkadaşlar bugünkü programımızın da artık sonuna geldik. Tabii ki Akyurt Belediyesi'nin Ramazan akşamları her gün yine sizler için Ramazan boyunca devam edecek. Umarım bugünkü gibi ekranlarınızın karşısında olur. Bizi yarın da yalnız bırakmazsınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.